Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah çok iyisiniz. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı şimdilikten bayramlar. Sizi çok seviyorum ve sizi hep düşünüyorum gerçekten. Sizi çok düşünüyorum. Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle İnşallah iyileşirim. Ben rahatsızdım, koronavirüs geçirmiştim. Ama hala Ramazan geldi üstüne, hala toparlanmamışım. Çünkü mecbur namazlarımı ve teravihlerimi kılıyorum. Onun için yorgunum, yapamıyorum fazla. Bir de istiyorum Ramazan'dan sonra hepinize bakmayı düşünüyorum canım. Allah'ın izniyle Ramazan'dan sonra, bayramdan sonra teker teker hepinize bakacağım. Rabbimin izniyle hiç merak etmeyin. Hem Instagram'da hem de WhatsApp'la hepinize bakacağım teker teker. Hepiniz için her gün bir tane toplu ben YouTube'a atıyorum Falcı Anne'de. Oradan kendinize hepiniz için niyet tutuyorum. Genel bir fal bakabilirsiniz. Oradan bakarsın Allah'ın izniyle, bakın idare edin ki beni kusura bakmayın, özür diliyorum. İnan ki başım dönüyor. Hala toparlanmamışım. Çünkü çok böyle ağır geçirdim. Bir de içinden aşı da yapıldı. Kimse düşmeden bilmez. Ben size tavsiye ediyorum. Allah rızası için kendinizi çok dikkat edin. Sizin başınıza gelmemiş bilmiyorsunuz. Her insanın başına gelmişse yani asla ve asla yani maskesiz dışarı çıkamazsınız. Böyle o kadar ağırdır ki, o kadar ağırdır ki yani haddinden fazla. Onun için ricam var, çok ağır. Böyle ben komalık oldum. Gece 5-6 defa bayılıyordum. Kendinize çok dikkat edin. Kapı kolları, düğmeleri, asansörleri. Benim torunum sınava girdi. Sınavdan çıktı, ikinci gün hastalandı. Kardeşi oldu, kardeşi oldu, ben oldum. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok seviyorum. Bayramdan sonra hepinize bakacağım. Allah'a emanet olun. Sizi çok seveceğim. Seviyorum da hepinizi. Teşekkür ederim. Falcı Anne'de idare edin. Her gün sizin için bir tane atıyorum. Oradan kendinize bakabilirsiniz. Rabbimin izniyle gönlünüzce inşallah olur. Sadece ricam var arkadaşlar. Çok kendine dikkat edin. Bu hastalık insan böyle başka hiçbir hastalığa benzemiyor. Gerçekten ben dedim böyle bir şey olamaz. Sanki penseyle tırnaklarımı, saçımı, damarlarımı koparıyorlar.
Bunun için kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınız için, takibiniz için, her şeyiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Ben de sizi seviyorum. Sizi çok çok seviyorum. Bayramdan sonra üçüncü gün ben sizinleyim. İkinci gün, yani bayramın birinci değil, ikinci gün, üçüncü hepinizleyim. He, böyle sırayla bakacağım. Günde ne kadar bakabildim, gece ne kadar bakabildim. Öyle sırayla hepinize bakacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.